İşçiyi yanına alıyorsun, yetiştiriyorsun, müşterinin evine gönderiyorsun. Ne yapıyor biliyor musun abi karaktersiz? Müşterinin telefonunu çalıyor. Abi bana numaramı vereyim sana. Fatih Bank pahalı yapıyor. Ben akşam gelir yaparım diyor Murat abi.
Gel abi. Vay be.
Kur'an nimet çarpsın. Müşterinin numaralarını alıyor. Hayatı boyunca bir şey vardır. Sosyal medyada, mecrada kullanılan cümle. Data. Data veridir abi. Veri, data bir demek. Şu an benim müthiş bir data verim var. Data veri demek. Benim millet YouTube kanalımdan arıyor, arıyor. Herkesin cep numarası bende kayıtlı. Burada bir veri oluşturuyorsun. Hani Turkcell'in, Tersim'in bir datası bir var ya, Ahmet'in, bütün herkesin telefon bir numaraları var.
Tabii.
Müşteriler beni arıyor. Oradan sana geliyor. Murat abi diyor sen benim cebimi ara. Al abi ben sana cebimi bir vereyim. Patron sorarsa da yaptırmaktan vazgeçtim. Servis ücreti. Müşteriden servis ücretini alıyor abi 300 lira. Getiriyor patrona, abi adam yaptırmaktan vazgeçti diyor. Patron da şey diyor. İyi la sağlık olsun diyor. Bak iyi la sağlık olsun, 300 lirayı kasasına koyuyor. Akşam gidiyor ne yapıyor söyleyeyim mi abi? O adamın işini yapıyor. Parayı alıyor cebine koyuyor. Bizim bu sektörde eğer böyle olmuyorsa ben namussuzum. Müşterilerin telefonu çalıyor. Bir de örnek bugün ne?
Evet. Yaparlar.
Bugün ne? Ariston servisi, demir döküm servisi, kombinin yetkili servisinde çalışan bazı elemanlar. Fabrikanın kurumsal firmasıyla bütün müşterilerin evlerine gidiyor. Özel numaralarını veriyorlar. Abi yarın bir gün bir sıkıntı olursa beni ara. O iş yerinden, kurumsal firmadan çıktığı zaman da kombiler yarın bir gün arızalanınca müşteri bir kim arayacak abi?
Sen arayacak, onu arayacak. Tabii onu arayacak.
Onu arayacak. Peki o patron yıllarca o adamın sigortasını vermiş, emeğini vermiş, yemeğini vermiş, her şeyini vermiş, maaşını vermiş. Bu çalıştığı iş yerine nankörlük bir değil mi abi?
Nankörlük abi en büyük hırsızlık.
İşte biz hep etrafımızda bunu gördüğümüz için şimdi ben nasıl eleman alayım diye yetiştireyim?
Emek hırsızlığı. Tabii. Emek hırsızlığı.
Hemen bile şey mi diyecek? Herkesi de aynı kefeye koyma, herkes de öyle değil. Sütten ağzı yanan, ona güveniyorsun, ona abi senin yanına gelirken şöyle.
Yok getirecek tabii.
Murat abi, Kur'an nimet çarpsın bu mesleği öğreneceğim. Abi ayaklarını öpeyim ne olursun, ne olursun beni affet diyor. Acıyorsun, acıyorsun, alıyorsun yanına yetiştiriyorsun. Ya oğlan daha konuşma kelimesini bilmiyor. Müşteriyle konuşmasını arızayı bilmeyen çocuğu alıyorsun. Tık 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 konuşmasını öğretiyorsun, yetiştiriyorsun. Bu sefer kendine geldiği zaman da sana şu cümleyi kullanıyor abi. Yanlış anlama da başkan, asgari ücret kaç para biliyor musun? 11. Sen bana kaç para veriyorsun? 15. Ben bu saatten sonra 25 bin liranın altına çalışmam. Bak kabardı. Kabadayılık yaptı.
Şimdi işe eğlendi.
İşi öğrendi abi.
İşe eğlendi.
Çünkü eyvallahı yok.
Tabii.
Ama o işi öğrenene kadar abi böyle. Şimdi buradan belki bazı gereksizler bir diyecek ki ömür boyu senin yanında çalışacak hali yok ya. Ulan salak benim yanımda ömür boyu çalışmasın.
Askerliğini yapsın, 1 sene, 2 sene, 3 sene yanımda çalışsın, sebatkar olsun, bana şu cümleyi bir kullansın. Fatih abi, ben bu mesleği öğrendim. Abi yarın bir gün evleneceğim. Abi ben kendime dükkan açmak istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Öyle patronlar bir var ki oğlum yardımcı olalım sana da dükkan açalım kuralım der.
Evet.
Ama onun için ellerimi açıyorum Allah'a bir dua diyorum. Allah'ım ben ölene kadar kurban oldum ya Rabbim ya Resulallah. Bana hiçbir zaman istisnalar hariç, iyi niyetli işçiler hariç bana işçi eleman nasip etme ya Rabbi diyoruz. Kombiye kaldığımız yerden şunları ben bağlantısını bir yapacağım. Hatta buraya gelmişken şu parçayı da değiştireyim şuradan. Şunu çıkarttım. Ha, şu parçayı atıyoruz Murat abi.
Alayım abi.
Bak Usta gördün mü? Bunu çıkarttık.
Evet.
Bu bizim memleket Trabzon Vakfı Kebir'de imalat ediliyor abi.
Atıyoruz.
Özür dilerim. Böyle de ara sıra şaka yapmak lazım. Millet geçen aramış Ebru Usta'ya şey diyor. Fatih Usta'nın Trabzon Vakfı Kebir'de imalat yapan amca çocukları varmış. Abi nasıl işçi deyince bir anda nevrin döndü değil mi?
Evet. Ben de işçiyim.
Bak. Bir rahmetli bir sanatçı vardı. İşçi sen, işçi kal. Cem Karaca.
Cem Karaca.
Ya rahmetli işçi sen. Ben her zaman biliyorum ki Rabbim senin gibi böyle doğru düzgün çalışan işçileri doğru düzgün patronlarla karşılaştırsın. Doğru düzgün patronları da senin gibi işine saygısı olan adamlarla karşılaştırsın abi. Ben bu kadar büyük bir dua ediyorum ya.
İnşallah. İnşallah.
Ebru sen istersen kameramızı kapat. Şu an bitti zaten. Şimdi diğer takipçiler ikinci videoda ne yapacağız? Onları da çekmemize gerek yok. Arkada genleşme tankı var. O genleşme tankına havamızı basacağız. Şunların elektrik bağlantısını yaptıktan sonra Murat abiden 2000 lirayı alıp birazdan benim bahçeye misafir gelecek. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Hoşça kalın, mutlu kalın.